Herkese merhabalar, ben Emirhan Taşçı. Bugün sizlere yaptığım bir başka uygulamayı anlatacağım. Uygulamayı iki üç yıl önce yapmıştım aslında. Yine masaüstü için yapılmış bir uygulama. Python dili kullanılarak yapılan bir kütüphane uygulaması. Uygulama yapmaya geçmeden önce şöyle sizlere GitHub sayfamı açtım. Yaptığım uygulamalardan bazılarını burada paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Ee, ara sıra yeni yaptığım projeleri de paylaşıyorum. Ara sıra da eski yaptığım projelerden arşivimde bulduklarımı burada paylaşıyorum. Yakın zamanda da A S P nokta net Core ile yaptığım projeleri de paylaşacağım. Ee, şimdi uygulamayı anlatmaya geçelim. Şöyle Spyder üzerinden açayım. Uygulamamı şunu kapatayım. Aslında farklı sayfalar var. dört tane farklı sayfa var. Giriş, kayıt ol, hakkında ve ana sayfa olmak üzere dört tane sayfamız var. Çok uzatmadım. Ee, bu sayfaları U I üzerinden oluşturup daha sonra şuradaki U I to P Y aracılığıyla, e, Python dosyası haline getiriyoruz. Yani U I dosyamızı hiçbir, e, işlem yapmadan direkt olarak Python dosyasına dönüştürebiliyoruz. Bu Python dosyaları da şunun gibi bize burada class ve class'ların altında metotlar oluşturuyor veya kayıt ol P Y diyerek burada diğer şeyleri de görebiliyoruz. Aslında bunlar gayet anlaşılabilir basit şeyler. Burada set style sheet diyerek hiç, e, Q T'ye girmeden kendimiz de bir style sheet yazabiliriz aslında. Ama ben hiç bu sayfalara girmeyerek direkt olarak bu sayfaları main isimli bir Python dosyasına çağırarak, şurada gördüğünüz gibi çağırarak burada işlemlerimi yapıyorum. Çok basit bir şekilde. Bunları çağırdıktan sonra da bunları U I bir, U I iki, U I üç, U I dört isimli değişkenlere aktarıyorum aslında ve tamamen artık uygulamanın, uygulamanın ilerleyen aşamalarında U I bir, U I iki, U I üç ve U I dört diyerek kullanıyorum. Daha sonra zaten SQLite kullanıyorum. SQLite'ı çağırıyorum. Bununla ilgili tablomu oluşturuyorum bu kısımda. Daha sonra, e, gerekli işlemleri yapıyorum. Kısacası öyle diyebilirim. Daha sonra işte girişi aç, kayıtı aç, hakkında aç gibi şeyleri burada oluşturuyorum. Bunlar işte, e, girişi aç dediğimde diğer sayfaları kapatıp sadece giriş sayfasında olduğu yeri gösteriyor. Yani bizim uygulamamız ilk başladığında girişi aç isimli metot çağrılacak. Diğer butonlara, uygulamanın içindeki butonlara tıkladıkça sadece bu metodu çağırarak kullanabiliyoruz.
Bunun haricinde işte kayıt ol isimli bir metodumuz yer alıyor. Bu kayıt ol isimli metodumuz da e, en başta sayfa üzerindeki bilgileri buradan topluyor. Daha sonra veri tabanıyla bağlantıyı kuruyor vesaire. Bunu metotları tek tek anlatmayacağım. Ama işte şöyle isimlerine bakalım. Kayıt ol isimli bir metodumuz var. Giriş isimli bir metodumuz var. Şifre göster isimli bir butonumuz var. Bu checkbox için. Ee, daha sonra ekle isimli bir metot, listele, çıkış, sil, kitap ara, yazar ara, yayın evi ara, tür ara, dil ara, doldur, güncelle, hakkında ana çıkış isimli metotlarım yer alıyor. Bunların içindeki e, yaptığımız işlemler tabii ki değişiyor. Farklı farklı şeyler, yeni şeyler de ekleyebiliriz. En sonunda da uygulamanın içindeki U I bir için mesela butonları ve e, yukarıdaki şeyleri, şunların isimlerini şu anda unuttum. Onları burada hangi metoda yönlendireceksek onu yazıyoruz. İşte U I bir üzerindeki B T N ekle isimli butonu e, tıklama olayı gerçekleştiğinde bağlan ekle isimli metoda gibi bir işlem yapıyoruz burada. En başta U I bir için, sonra U I üç için, sonra U I dört için buradaki buton tanımlamalarını yapıyoruz. U I iki, U I iki için yapmıyoruz zaten. U I iki hakkında sayfası üzerinde herhangi bir buton veya action, evet bu yukarıdaki şeylerin ismi action olarak geçiyor. Action yer almıyor. Burada butonlar için click kullanırken action'lar için triggered kullanıyoruz. Triggered connect, işte kayıt aç isimli metoda git diyormuşuz. Şimdi ben direkt uygulamayı açmadan önce şuradan da files'a geleyim tekrardan. Direkt uygulamayı açmadan önce veri tabanındaki işlemleri görüntüleyeceğim sizlere. Hatta ondan önce sayfalarımızı görüntüleyelim. Burada Qt Designer üzerinden yaptığımız bir uygulama. Ee, en basit olan <laughs> sayfam hakkında sayfası çok basit. Hemen ve iki tane label'ı koyarak sadece öylesine oluşturduğum bir sayfa. Giriş sayfam bu şekilde. Kullanıcı adı ve şifreyi alıyorum kullanıcıdan. Ee, işte iki tane butonum, bir tane checkbox'ım yer alıyor. Buradan, buradan da diğer sayfalara erişim sağlamak için kullanıyoruz. Bunun haricinde giriş sayfasını şöyle yana alalım. Kayıt ol sayfamız bu şekilde. Buradan zaten üyeyim isimli butona tıklarsak bizi tekrardan giriş sayfasına atıyor.
Kayıt ol dediğimiz anda da buradaki bilgileri programımız içine aktarıyoruz. Gayet e, basit bir mantıkla giriş ve kayıt ol sayfalarını oluşturduk. Herhangi bir şifremi unuttum sayfası oluşturmadım. Çünkü zaten bir kütüphane projesi olduğu için kayıt ol ve sisteme gir gayet basit bir işlem. Yani şifremi unuttum gibi bir sayfaya gerek duymadım açıkçası. Ve uygulamanın ana sayfası tabii ki en başta böyle e, şuradaki spacer'lar gözüktüğü için sıkıntılar e, yaşanabiliyor ilk göründüğü aşamada. Ama şöyle C T R L R, Kontrol R ile açıyorum ve burada bize ön gösterimi yapıyor aslında. Buradakinden şöyle küçülteyim sayfayı. Buradakinden farklı gözüküyor. Daha da güzel gözüküyor. Burada işte kitap adı, e, kitap no, yazar adı, yayın evi vesaire bilgileri e, oluşturup kaydı ekle, kaydı sil, kayıt güncelle, aranacak kelime, işte burada aranacak kelimeyi yazıp kitap adı mı, yazar adı mı ne arıyoruz? Bunu seçiyoruz. Bunu aslında bir checkbox'la da yapabilirdik ama bu şekilde daha kullanışlı olacağını düşündüm. Açıkçası direkt checkbox'tan tıklayıp seçmek yerine burada direkt olarak tüm aramaları görsün istedim kullanıcı. Bu şekilde yaptım. Burada da bir tablomuz yer alıyor. Burada da aradığımız bilgiler veya tüm bilgiler görüntülenebiliyor. En altta da bir label var. Veri tabanında kayıtlı kitap sayısını bize gösteriyor. Çıkışa bastığımda çıkmıyor çünkü program üzerinden yapıyoruz çıkışı. Ee, burada da bir ikon oluşturduk tabii ki. Veri tabanımız şu anda bir tane kitap kayıtlı veri tabanımıza. Kerem Gök'ün kitabını kaydettim. Ee, veri tabanı yapısında baktığımız zaman şöyle tabloyu düzenlediğim hemen şuradan kaydetsin. Şöyle I D integer, diğerlerini text olarak seçip not rule, not null, boş olamaz. İşte I D kısmı için birincil ve otomatik artan şeklinde seçimlerimizi yapıyoruz. Burada da zaten bize direkt olarak yazısını veriyor. Bu yazıyı da ben kopyalayıp gelip uygulama içerisinde şurada şurada kullandım. Ama bu buradaki sanırım, ha evet, buradaki kitap. Kitap haricinde, kitap bilgilerinin haricinde bir de e, kullanıcı girişlerini görüntülememiz için giriş veri isimli bir dosyamız var. Burada da benim kayıtlarım yer alıyor. Şimdi gelin uygulamaya girelim. Ben de şifremi unutmuştum. Şimdi görüntüledim. Şöyle çalıştıralım. Direkt olarak sadece main çalıştırıyoruz. Diğer sayfaları çalıştırmamıza gerek yok. Çünkü U I iki P'ye yaptık. Ve daha sonra main oluşturup burada hepsini import ettik.
Şurada açıldı. Hemen giriş sayfası bizi karşılıyor. Biz bir kayıt olalım en baştan. Ben kendim için hesap var. Arda Taşçı diyelim. Şifre A S D A S D olsun. Şifre tekrar A S D A S D. Telefon kısmı şu şekilde olsun. Mail kısmını da sallıyorum şu anda. Kayıt oldum. Kayıt gerçekleştirildi ve bana otomatik olarak giriş sayfasına attı. Ee, kullanıcı adı kısmına az önce yazdığım şeyi unuttum ya, inanılmaz. Şuradan kendi Taşçı Emirhan'mış. Q V Q V. Giriş dedim ve girdim. Veri tabanında kayıtlı kitap sayısı bir diyor. Hemen doğrulayalım bunu. Şuradan açayım hemen. Evet, gerçekten bir tane kitap var. Bunun haricinde şurayı alta alayım. Bir tane kitap ekleyelim. Kitap nomuz on olsun. Kitaba da Marslı isimli bir kitap var. Benim hoşuma giden. Onu yazacağım. Andy Weir. Yayın evini bilmiyorum. Şöyle boş bırakayım. Yayın tarihi sanırım iki bin on sekizde. Tür bilim kurgu. Şu anda çok detayları bilmiyorum. O yüzden biraz sallıyorum açıkçası. Şuraya altmış beş yapalım. Raf ayraç. E olsun. Dil. İngilizce. İngilizce. Türkçe diyelim. Aslında burada T R demişiz. O zaman N T R diyelim. İçerik e, Mars'ta yaşamak zorunda olan bir adamın, bir astronotun Mars'ta geçirdiği yaklaşık beş yüz günü hmm, anlatan bir bilim kurgu hikayesi. Evet, kayıt ekle dedim. Kayıt eklendi ve bilgilerim silindi. Benim burada altı numaralı şeyimde gözüküyor. Buraya tıkladığım anda gördüğünüz gibi ona ait olan bilgileri getiriyor. Buraya tıkladığımızda şöyle almamız gerekiyor. Oraya getiriyor bize.
Böyle de bir sistem var. Direkt olarak değiştirme yapmak için. Mesela şu beşte bir değişiklik yapalım. Hatta altıda yapalım mesela. Bunda da yayın evine yok demişiz ama none yazmışız. Burada da none yazalım. Kayıt güncelle dedim. Yes dedim. Kaydı güncelledim. Burada yedide bir veri tabanından kaynaklı bir sıkıntı var sanırım. Onu da kaydı silerek yapabiliriz. Şöyle bir deneyeyim. Olacak mı? Ben de bilmiyorum. Hı, evet, silindi. Evet, kayıt silmeyi de gösterdik. Bir de arayalım. Kitap arayalım. Şu neydi? Uçak kazaları, hemen şuradan kopyalayayım. Kitap adı adına göre ara diyorum. Diğer tüm e, bilgileri uzaklaştırarak kitap adını getiriyor. Tüm kaydı listele dersem hepsini getiriyor. Kerem Gök kitabın yazarı. Yazar adına göre ararsak yine geliyor bilgi. Buraya bir Andy Weir yazalım. Diğer kitabı göstersin bize. Gösterdi gördüğünüz gibi. Yayın evi, yayın evini bilmediğimiz kitaplar aradığımızı varsayarsak iki, ikisini de getirecektir. Hmm. Tür olarak arayalım. Bilim kurgu dersem sadece Mars getirecektir. Dil olarak da T R yazdığımda sadece Kerem Gök'ün kitabını getirecek. Diğerinde N T R yazmıştık çünkü. Bunun ayrımını yapmıyor. Bu N T R yazdığımda aslında İngilizceden Türkçe'ye çeviren bir kitap olduğunu anlatmaya çalıştım. Tüm kaydı listele diyerek de göründüğü gibi tüm bilgileri gö- gö- görüntüleyebiliyorum. Buradan diğere tıkladığımda da hakkında sayfasını açıyorum. Diğer sayfa kapanmadan. Bu şekilde bir uygulama e, Qt Designer üzerinden tasarlandı. Database olarak SQLite kullanıldı ve Python üzerinden programlandı. Aslına bakarsak U I to P Y yapmadan sadece üç yüz yetmiş sayfa kodu yazılarak yapılan bir uygulama. Tabii bunun e, veri tabanı oluşturma kısmı vesaire tasarımları oluşturma kısımları da var. Ama baktığımızda aslında üç yüz yetmiş üç sayfalık, üç yüz yetmiş üç satırlık bir kod sadece.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi uygulama anlatım videolarının devamı gelecek zaten. Ee, YouTube kanalıma bu amaçla kullanıyorum. Bu uygulamalarımı anlatıyorum. Yakın zamanda da anlatacağım uygulamalar var. Yalnız en başta dediğim gibi ekipmanlarımda bazı sıkıntılar var. Mouse'umda ve mikrofonum ve kulaklığımda. Dolayısıyla e, biraz bir ara olabilir. Fakat arayı olabildiğince kısa tutup hem nokta NET Core projelerimi hem de diğer projelerimi yakın zamanda sizlerle paylaşacağım. GitHub üzerinde bu uygulamanın GitHub üzerinde bu uygulamanın kodlarını paylaştım. Şurada Python kütüphane projesi olarak bunu zaten açıklama kısmına yazarım kodunu. Diğer tüm projelerde burada yer alıyor. H T M L ile, Android Studio ile, Python'la, JavaScript ile, C Sharp'la yaptığım tüm projeleri burada paylaşıyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki projede görüşmek üzere.